Hadi oğlum, hadi Sinanım, hadi çık artık. Arkadaşlar, iş olmayan araçlar lütfen yoldan müşteri almasın. Başlayacağım sizin için. Burak da araç göreceğim, müşteriyi bırakanlar hemen durarlar. 49 merkez, yollayayım, geliyorum. Hayır, şimdi girmeyin o haberi. Ben editörle bir konuşacağım, ondan sonra karar veririz. Hadi bakalım, iyi dersler. Ama anne, hani bugün okula gitmesem olmaz mı? Ne demek gitmesem? Okula gitmeden olur mu? Okuldan nefret ediyorum dede. Niye? Bak öğretmenlerin orada, arkadaşların orada. Benim arkadaşım falan yok. Hepsi gıcık. Aferin sana be. Seni eve bırakmamı istemedin emin misin? Yoksa git. Ben yalnız kalsam daha iyi olur. Sen bilirsin. Ama gitmeden önce arama. Kalk olur mu? Hı hı. Efendim Tana. Ayşe Gül ne haber? İyiyim sen? İyi şirket ben de. Ee, bu akşam diyorum müsait olur musun? Olamayabilirim. Ha. Ama ben bir yer ayırtmıştım. Bir de gerçekten çok önemli bu. Neymiş bu önemli şey? Ya ben buluştuğumuzu anlatsam sana olmaz mı? Tamam peki görüşürüz o zaman. Tamam görüşürüz. Levent. Yanlış oldu galiba. Boyraz ben. Çok komik bir espri ama ben bugün buna gülemeyecek kadar sıkkınım. <laughs> hanımefendi ben şu an çalışmıyorum. Siz başka bir araç bulursanız eğer. Ne demek çalışmıyorum? E bas bayağı çalışmıyorum işte hanımefendi. Çalışmıyorum yani. İstanbul'da taksi bitmedi herhalde değil mi? Allah'ım hepsi manyak bunların ya. Ne dedin sen? Ne? Sen bana manyak mı dedin? Yok yok ben bir şey demedim. İnmiyorum. Mecbur götüreceksin beni. Şikayet ederim yoksa sen. Ne yaparsan yap ya. Hadi hadi hadi. Gitsek diyorum. Hadi. Bir dakika biz nereye gidiyoruz? Hanımefendi siz emniyet kemerini takarsanız iyi olur. Ben size bir soru sordum cevap verir misiniz? Hanımefendi emniyet kemerini diyorum siz bir takarsanız çok iyi olacak. Niye takıyorum emniyet kemerini ya? Çünkü, çünkü birazdan ufak bir kaza yapacağız. Vallahi sabah sabah. Sinan bey iyi misiniz? Niye ben ya? Niye Pardon ben? birader ya. Yine mi sen lan? Ay. Bana bak oğlum benim başımı belaya sokma. Bas git yoluna tamam mı? O çocuğu alamazsın bizden. Yapma ya. Bak başımda soruyorum. Sinan Bey. <laughs> Patronuna söyle, ne yaparsa yapsın o benim çocuğum anladın mı lan? Hadi gel. Ha? Çocuk kaçırıyorlar yakalayın şu adamı. Ne yapıyorsun sen ya? Küpe gündüz çocuk mu kaçırıyorsun? E ne yapalım? Göçtürmüyorlar ki bizi. Şişt, özledin mi beni? Hem de nasıl be baba? Cık, canım benim hadi kemerini bağla çabuk. Baba mı? Pa pardon ee, ben sahada inebilir miyim? Bir gün için bu kadar heyecan yetti de bana. Ee, ben sana çalışmıyorum demiştim değil mi? Ee, ben inmek istiyorum. Baba polis geliyor. Ya ben seni sonra indirsem olur mu ya? Olmaz inmek istiyorum. Sen şimdi içinde bulunduğumuz durumu anlayamadın. Ben onu daha sonra anlatacağım sana tamam mı? Baba boz kaza boz. Tamam oğlum tamam sakin. Herkes sakin olsun hemen şimdi atlatıyoruz. Sakın tutunun. Delirdin herhalde. Sakin atlatacağız panik yok sakin.

Yok, gerekir, yok yok benim olayla bir ilgim yok ben sadece. En azından gölgeyi tanısınız. Buyurun gidelim.